Yani <laughs> biz artık babamla beraber alıştık.
Şimdi körle yatan şaşı kalkar.
Beraber iş.
Onlara pek tuhaf gelmedi tabii yani. <laughs>
Birlikte yapıyorsunuz.
Tabii hep beraberiz yani babamla.
Hı.
Yani o nereye biz oraya.
Şimdi buradaki herkes Mustafa Keser'in babanın arkadaşları.
Hı hı.
Birlikte çalıştığı insanlar, belki öğrencileri, arkadaşları. Hepsi de diyorlar ki Mustafa Keser işte tam yani. Yok mu böyle ya babamın şu tarafı da biraz hani
Vallahi babamın
Olmaz mı? Biz evliya mıyız ya? İlla ki bizim de yanlışlarımız var. Söyle oğlum, korkma da ondan. <laughs>
Emrah'ın ilgisi var mı müzik?
Söylesene oğlum.
keman çalıyorum birazcık.
Hmm.
Yani ucundan kıyısından.
Okuldaki stüdyomuzun tonmeisterliğini yapıyor. Ucundan kıyısından girmişler. Yani soluğu plakçılar çarşısında almıyorlar yani.
Evet. Diğer oğullarınız ne yapıyor?
Efendim e, demin dediğim gibi bu Portos. Şimdi yani Athos, Portos, Aramis.
Üç silahşör.
Üç tane oğlum var.
Evet.
Ben D'Artagnan oluyorum.
Evet.
Aslında burada bir terslik var tabii ki. Filmde D'Artagnan sonradan köyden geliyor, ilhak oluyor gruba. Burada ben organizatör durumdayım. İşi ben organize <laughs> ediyorum.
Evet.
<laughs>
Artos burada.
Evet. Portos bu.
Diğerleri Portos pardon.
Efendim e, şimdi e, çocukların bu delikanlının hep benim çocukların ikişer ismi var. Yani iki isimleri var. Büyük olan Yunus Emre'dir. Yunus Emre Keser. Bu delikanlı Emrah olarak görünüyorsa da başında bir de Allah, Allah rahmet eylesin Cinuçen'i vardır.
Aşık mı?
Cinuçen Tanrıkorur'a Allah rahmet eylesin. Büyük üstad.
Allah rahmet eylesin. Saygıyla.
Yani büyük üstad lafı çok az. Onun meziyetleri saymakla bitmeyecek. Bence de çok. Hangi birini anlatsak yakın zamanda geçecek. Yani yakın ülfetimiz ve sevgimiz öyle olsun.
Allah rahmet eylesin. Burada anmış.
Dolayısıyla e, bunun hanımın hamileliğinde bir gün gelmişti. Dedim oğlan olursa Cinuçen koyacağız. Öyle. Bir de öyle. Bir de Emrah durumu vardı. İşte bir de en son e, küçük numara var. O da Erkan. Fakat ben hanım Erkan koydu o adını. Ben de o ara Hazreti Mevlana'ya gidip geldiğimiz için oradan bir Serde Mevlevilik vardı. Ben dedim Celaleddin olacak dedim. O dedi Erkan olacak. Dedim bence ikisini de koyalım.
İkisini de koydum.
Çocuğa sonra aşağılık kompleksi gelebilir. Abilerimi benden daha mı çok seviyorlardı da onlara ikisi iki isim koydular. Bana birini kifayetli gördüler diye. O da Celaleddin Erkan olsun dedik. Daha oturaklı oldu böyle. Padişah gibi bir şey oldu. <laughs>
Evet. E, Murtaza Bey, sizin ünsiyetiniz nereden? Mustafa Keser'le.
Mustafa Bey'le e, gazinonun müdürlüğünü yapıyorum ben.
Yeğenim o benim.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim. E, kardeşim Murtaza'nın amcası oğlunda.
Evet. Yine Elazığ, yine <laughs>
Kesinlikle teşkilatta.